Elimde böyle bir parçam var. Hemen bu parçamı şuradaki yayımı çizeceğim. Altındaki dikdörtgeni de çizip buraya kadar katılayacağım. on üç artı on iki yirmi beş milimetre. Şuradaki ölçümüzü bulmamız lazım bizim. Oradaki ölçümüzü de şöyle bulacağız. Hesap makinemi açtım. Buradaki dairemin çapı kırk milimetre ise yarıçapı yirmi milimetredir. O zaman kırk ikiden yirmi çıkarttığımız zaman merkezimden şuradaki kenarıma kadar yirmi iki milimetrelik bir ölçüm kalıyor. Şimdi merkezimden buradaki kenarıma kadar yirmi iki milimetre ise ve burası da on iki artı on üçten yirmi beş milimetre ise yirmi beş artı yirmi iki bana buradaki yüksekliğimle buradaki yüksekliğimi verir. Yani merkezimden buradaki kenarıma ve buradaki kenarımdan en aşağıya kadar. E neresi kaldı? En ortadaki mesafe kaldı. Eğer elli beşten de kırk yediyi çıkartırsak buraya sekiz milimetrelik bir mesafemiz kalır. Şimdi katılayacağımız unsurumuzun ölçüsüne bakalım. on iki artı on üç artı sekizden otuz üç milimetrelik bir katılama işlemi yapacağız. Arka planımı düz beyaz yaptım. Seçeneklere geliyorum. Belge özellikleri, görüntü kalitesi. Şöyle bir görüntü kalitemi arttırdım. Ekstrüzyon ile katı oluşturma komutuma geldim. Sonra geliyorum. Üst düzleme tıklayınca bir tane çizimim açılmış oluyor. Hemen dairemi çizerek çizmeye başlayalım. Şöyle bir daire çizdim. Çizgi komutumla da çizgi komutumla da buraları kapatıyorum. Objeleri buda komutumla da burayı da budadım. Hemen ölçülerimizi verelim. altmış milimetre bu taraf, yüz milimetre de bu tarafmış. Buradaki kenarım altmış milimetre. Buradaki kenarımdan Shift'e basıyorum. Buradaki kenarıma da yüz milimetreymiş. Orijinimle şuradaki üç tane noktam dikey. Çapımın ölçüsünü de verdim. Çizimden çıktığım zaman direkt ekstrüzyon ile katı oluşturma komutuma girmiş olduk. Ne kadar bulmuştuk kalınlığımızı? Buradaki kenarıma kadar otuz üç milimetre. otuz üç milimetre ölçümü giriyorum. Onay verip oradaki katı unsurumu da oluşturmuş oldum. Şimdi gelelim şu yüzde bir çizim başlatalım. Objeleri dönüştür diyelim. Hemen çizgilerimiz ortaya çıktı. Oraya dik bakıyorum. Hemen buradaki çizgilerimi çekeceğim. Şöyle orada iki tane çizgim varmış. Bu birinci çizgim.
Bu da ikinci çizgim. Aralarındaki mesafeye bakalım hemen. on iki milimetre aralarındaki mesafeymiş. Peki merkezden çizgime yirmi milimetre varmış. Merkezden çizgime yirmi milimetre var. iki yüz dedik. yirmi milimetre olarak değiştirelim hemen. Ve objeleri buda komutumla da işime yaramayan yerlerin hepsini budadım. Onayladım. Çizimden çıkıyorum. Unsurlar, ekstrüzyon ile kes komutuma geldim. Şuradan izometrik bakıyorum. Şimdi burayı seçeceğim. Buraya ne kadar inecekmişiz? on üç artı sekizden yirmi bir milimetre aşağıya ineceğiz. yirmi bir milimetre dedim. Onay verdim. Ve buradaki kenarımda ve buradaki kalınlığımda bu sefer on iki milimetre olmuş oluyor. Hemen geliyorum. Yeniden çizimime girdim. Ekstrüzyon ile kes diyorum. Şimdi burayı oluşturacağız. Onun için de burayı seçtim. sekiz milimetre deyip onayladığım zaman orayı da oluşturmuş olduk. Şuradaki deliğimizi yapalım hemen. Onun için geldim. Burada hemen çizim başlattım. Hızlıca daire komutumu alıyorum. Hemen yayıma imlecimi tuttuğum zaman merkezim ortaya çıktı. Dairemi çizdim. Dairemin ölçüsü ne kadarmış? Çapımız on altı milimetreymiş. on altı milimetre dedim. Unsurlara geldim. Ekstrüzyon ile kes dedim. Tümünden deyip onayladığım zaman orada deliğimizi oluşturduk. Gelelim şuradaki yarım bir deliğimiz varmış. Onu oluşturalım. Hemen geliyorum. Burada bir çizim başlatıyorum. Daire komutumu aldım. Şöyle tam ortadan bir tane daire çiziyorum. Onun da çapına hemen bakalım. Zaten belli. Onayladım. Unsurlar dedim. Ekstrüzyon ile kes diyorum. Yüzeye kadar diyorum. Yüzeyimi seçiyorum. Onay verdiğim zaman orayı da kesmiş olduk. Hemen gelelim şu aşağıdaki kanalımızı yapalım. Onun için de diğer tarafta bir çizim başlatacağız. kırk milimetre genişliği, dört milimetre de yüksekliği varmış. Geliyorum. Çizimimi başlattım. Merkez nok- köşe noktası ile dikdörtgen komutumla hemen orada bir dikdörtgen oluşturdum. Yüksekliğimiz dört milimetre. Genişliğimiz kırk milimetre. Ve orijinimle buradaki merkezim dikey. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Tümünden diyorum ve onayladığım zaman orada kanalımızı da oluşturmuş olduk.
Şimdi gelelim şuradaki şeklimizi yapmaya. O şeklimiz için de burada bir çizim başlattım. İki tane daire çizerek oluşturmaya başlıyorum hemen. Hemen şuradan çizgi komutumu da aldım. Şöyle şuraya kadar bir çizgimiz varmış. Ve buradan da buraya kadar bir çizgimiz varmış. Merkezden en aşağıya kadar elli beş milimetre. Hemen çaplarımıza da bakalım. Biri kırk, biri on sekiz milimetreymiş. Buradaki çapım kırk. İçerideki çapım da on sekiz milimetre. Şurası otuz milimetre. Hemen otuz milimetremizi de girelim. Şöyle orayı bir kapatalım en önce. otuz milimetre buraya giriyorum. Objeleri buda komutumla burayı da budadım. Buradaki çizgimi de buradaki kenarıma aynı doğrultuda yapınca çizimim tam tanımlı bir hale geldi. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Diğer tarafa şöyle yüzeye kadar deyip şuradaki yüzümü seçeyim ve onaylayayım. Orada böyle bir katı oluşturalım en önce. Şimdi şuradaki deliğimizi oluşturalım. Geldim, bir çizim başlattım. Hemen bir daire çiziyorum. Ölçülerini vermeye başlıyorum. Merkezimden buradaki kenarıma on beş milimetreymiş. Çapımız on milimetre. Aşağıdan merkezimize de on iki milimetreymiş. on milimetre. Aşağıdan merkezime de on iki milimetreymiş. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Tümünden onay veriyorum. Deliğimizi oluşturduk. Şimdi geliyorum, buradaki çizimimi seçtim. Ekstrüzyon ile kes komutuma geldim. Buradan ötelemeyi seçiyorum. Kalınlığımız burada yedi buçuk milimetre olduğu için buraya yedi buçuk milimetre değerimi girdim. Diğer tarafa doğru ne kadar keseceğiz? yedi buçuk, yedi buçuk daha on beş milimetre. altmıştan on beş milimetre çıkarsa kırk beş milimetre araya kalır. kırk beş milimetre buradan ölçümü girip onayladığım zaman orayı da kesmiş olduk. Şimdi gelelim, şurada bir dairemiz varmış. Onun için burada bir çizim başlattım. Dik bakıyorum. Hemen dairemizi şöyle orta noktamızı bularak çizelim. Orta noktamı buldum. Dairemi çizdim. Ölçüsünü veriyorum. on sekiz milimetre çapındaymış. Şuralardan da ölçülerimizi verelim hemen. Tam tanımlı olması için. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Bu da tümünden onay verdiğim zaman orayı da kesmiş olduk.
Şurada bir kesme işlemimiz var. Onun için de burada bir çizim başlatıyorum. Oraya şöyle bir dik bakıyorum. Geliyorum buradan köşe noktası ile dikdörtgen komutumu aldım. Aşağıdan altı milimetre kalacakmış. Şurası altı milimetre ve buradaki çizgimde buradaki çizgime aynı doğrultuda. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Bunu da tümünden diyerek onay veriyorum. Orayı da yapmış oluyoruz. Son olarak da şöyle bir renk verelim. Bu videomuzda da örnek bir çizimimizi yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.